Öncelikle bizim bir genel başkan yardımcımız değil ama Kurucular Kurulu üyemiz gözaltına alındı, Eray Bey. Ee, konuyla ilgili genel merkeze geçiyorum. Ee, hukuk işlerinden sorumlu genel başkan yardımcımız adliyede temaslarda bulundu ve bilgi verecek. Ee, büyük bir bölümü Zafer Partili değil göz ön, gözaltına alanları, fakat hepsi Atatürkçü, vatansever insanlar ve hepsi e, gazeteci olarak, vatandaş olarak sosyal medyada sığınmacıların vatanlarına dönmelerini istiyorlar. Ama size şimdi ben bir e, bütün Türkiye duysun, Bursa'da gözaltına alınan bir e, hanımefendi var. Bu hanımefendinin gözaltına alınma nedeni bir tweet atıl-, atması. Evet, yanlış duymadınız, bir tweetten dolayı gözaltına alınmış. Peki bu tweette ne demiş? Yani halkı kine, düşmanlığa mı sevk etmiş? Hayır. Halkın ne kine ne düşmanlığa ne yanlış bilgi var. Hiçbir şey yok ama e, biliyorsunuz bir Türk çocuğu Bursa'da Suriyeli bir çete tarafından dövüldü. Ve e, videoya çekildi. O videoyu almış bir başka tweetten alıntılayarak bu şöyle söylemiş: bu yavrumuza bunu yapanlar serbest. Bu ülkenin polisi, savcısı nasıl hazmediyorsunuz bunları? Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi ağrınıza gitmiyor? Yazık değil mi çocuklarımıza? Nerede sizin vatanseverliğiniz? Yazıklar olsun bizi bu hale getirenlere demiş. Bunun için sabahleyin beşte bu hanımı evinden aldılar ve nezarethaneye attılar. Ya polise ve savcıya sitem ediyor. Sen bizim savcımızsın, Cumhuriyet'in savcısısın diyor. Sen benim polisimsin diyor. Neden bunlar serbest diyor. Böyle şey olur mu? Yani biz işgal altında bir ülkede mi yaşıyoruz? Rahmetli Alparslan Türkeş'in bir ifadesi vardır. Milliyetçiliğe düşmanlık ancak işgal altındaki ülkelerde yapılır. Evet. Bugün Atatürk'e düşmanlık, Türk milliyetçiliğine düşmanlığı yapanlar sanki Türkiye'yi Suriyeli Afgan işgali altında düşünüyorlar ve yapıyorlar. Biz Zafer Partisi olarak bu tür baskıların hiçbirisi karşısında geri adım atmayacağız. Yarın bu konuda kapsamlı bir değerlendirme yapacağım. Attıkları iftiralara, alçakça yalanlara gereken en ağır cevapları vereceğiz, vermeye devam edeceğiz.
Bugün aynı zamanda bir video Türkiye'nin gündemindeydi. Atatürk'e hakaret eden bir e, çocuğun görüntüleri. E, ve daha sonra Kuveytli yazarın e, bazı açıklamaları oldu. Avukat masrafını karşılayacağım şeklinde. Bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
O Kuveytlinin Türkiye'ye gelmesini bekliyorum. Bekliyorum. Bir gelsin. Bir gelsin. Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Peki.